Bunları çıkarmak çok zor, duramıyorsun. Adamlar bunu o zaman nasıl yapıştırmış? Şu arkaya ortaya takviye olarak yerleştirmiş şuradan. Bunu böyle bir çıkaracaksın, cangır diye içeri paralar düşer. Ya da içinde dostlarım. Delik yapıldı. İçine yerleştirildi. Bunları da figür olarak burayı yerleştirildi. İnanılmaz bir şey. Şimdi yerleştirirken şu burnu kırılmış, görüyorsunuz. Çok güzel ya. Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Gerçekten de çok güzel yerdeyim. Bugün gene videoda bomba bir video olacak arkadaşlar. Güzel bilgiler. Bu videoları sonuna kadar hangi medeniyetler yaşamış, hangi kaya kasalarını yapmış, bu tür videoda her şeyi bulabileceksiniz arkadaşlar. Bomba bir video. Şimdi bomba videoya buradan başlamak istedim. Videoya başlamadan önce like'larınızı bir alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurayı şöyle durduk. Gördünüz mü kafasını? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl yapılmış? Görüyor musunuz? İşçilik desen süper. Gerçekten de arkadaşlar, gerçekten de güzel. Şöyle bakalım yandan. Görüyor musunuz? Her şey burada, her şey dört dörtlük yapılmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kafasına dair her şey var burada. Bu yanı doğru bakıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Mükemmel bir işçilik. Gerçekten de süper bir işçilik. Bu bir kaplumbağa arkadaşlar. Kaplumbağaya benzettim ben. Ama bilmiyorum. Kafa kısmı ama kaplumbağa olsa kafası da çok büyük bunun. Gerçekten de süper bir işçilik. Ama gerçekten de incelemeye değecek bu bölge. Şu işareti gördükten sonra burada daha ne kaya kasaların nelerin olduğunu burada bu videoda göreceksiniz. Gerçekten de ağzına kadar her şeyi yapılmış yavrum benim. Şunun ağzına bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir kurbağaya benzettim sanki bu. Evet, kurbağa bu ya. Gerçekten ne kurbağa bu. Siz ne diyeceksiniz? Ben kurbağa diyorum bu. Evet, kurbağa arkadaşlar. Ama zıplamaya hazır bir kurbağa bu. Zıplamaya hazır bir kurbağa. Neden diyeceksiniz? Yere yatmış, zıplamaya hamlesini yapacak bir şekilde duran bir kurbağa. Evet, şöyle. Gerçekten de süper. Şimdi buraya gelelim. Kafası şöyle güzel kesilmiş. Şunun buradakini görüyor musunuz? Şunu.
Gördünüz mü arkadaşlar? Yapıştırmayı. Şurada ne var? Evet. Burada bir hediyesi burada. Görüyor musunuz? Ağzı burada. Hediyesini de burayı sokmuşlar. Orasanla yapıştırmışlar arkadaşlar. Bunu kırmamız gerekecek. Belki bu kafa da sonradan yapıştırılmış. Bunu açmamız gerekecek. Şöyle arkadan bakalım. Şu şekil baktığımızda evet. Şurada da bir yön verici işaret, bir V gibi kesme olmuş. Bu ne demek istiyor arkadaşlar? Bu yanı zıplamak istiyor. Ama burada şöyle düz üstü tıraşlanmış. Şurada kafa kısmı. Şurada da hediyesi görüyorsunuz. Çok sağlam. Gerçekten de süper bir işaret. Şu yavru dolu. Ufak bir sinyal ama gene de ufak bir hediyesi var. Belki şu kafa da yapıştırma. Bak orası. Evet. Şu yavrunun şöyle tutayım ağzını. Şu yavru bu yanı doğru bakıyor arkadaşlar. Dolu yavru. Burada bir şurası ne? Tosbağa gibi. Şurası da bir kapatılmış. Bunun altına da bir cihaz tutalım. Burada bir şekil verilerek burası kapatılmış. Şu. Burada varım başka yapıştırma. Bakalım. Şunlar yapıştırma mı? Şöyle bir yeni bir inceleyelim. Evet, şu da yapıştırma. Şuna da bakacağız. Cihaz tutalım. Cihaz tüm yapıştırma yapar, aldatmaca yapar. İçinde bir şey yoksa boşuna açmaya gerek yok ama şurası, o da burun yapıştırılmış bir kurbağa kafası gibi görüyorsunuz şu. Burayı yapıştırılmış. Şu kayada biraz görüyorsunuz şekil verilmiş top gibi. Burayı da bir cihaz tutacağım. Altında define olabilir. Bu zaten her şeyle belli ediyor. Burada hediyesi var. Gördüğünüz gibi kafa kısmı. Burada da hediyesi belli zaten. Siz onu rahatlıkça kamerada gördünüz. Kafayı görüyor musunuz? Ben buradayım diyor. Kurbağa bence bu zıplamaya hazır kurbağa. Şurası dikkatimi çekti bir de arkadaşlar. Şu kaya, bu kaya kurbağa biliyorsunuz şuradaydı kafa kısmı. V gibi de yapılmış. Görüyor musunuz kurbağanın olan yer? Şöyle. Bu hayret ettim burada bak şurası da aynı böyle kesilmiş. Böyle kesilmiş. Bu yanı bakıyor gördüğünüz gibi. Tamam, burada bir giriş olma ihtimali var. Burada da gördüğünüz gibi sunak işareti yapılmış. U şeklinde burada mağaraya giriş gösteriyor. Burada V üçgen yapılmış şurası. Nereden? Buradan alttan. Evet, içeriye giriş var. Doğru. Evet. Doğru, görüyor musunuz? Altı oyuk dolma. Buradan içeri giriş var. Şu da bir figür. Benzetme. Aynı kurbağa gibi kesilmiş. Görüyor musunuz kafasını?
Şöyle böyle. Burası çok manyak bir işçilik yapılmış buralara. Şu kaya da kalkacak. Buraya cihaz tutulacak. Yapıştırmaya benziyor. Bak. Evet. Bunlar evet. Her şey takdir sizin arkadaşlar. Define işaretleri atölyesi böyle bir işaretleri sizin için paylaşıyor. O yüzden bazı videolarımda çok laf ediliyor. Diyor ki sen bir şey bize öğretmiyorsun, bilgi vermiyorsun, saçma sapan anlatıyorsun. Çekemeyenler saçmalıklar yapıyor. O çekemeyenler o cevabı yazdığı zaman bir anda siz onlara yorumlarda o yazanlara yüklenmeniz gerekecek arkadaşlar. Çünkü o kanaldan ben onları atıyorum, spam atıyorum. Adamları gene bu kanaldan atıyorum, başka atlarla tekrar geliyorlar arkadaşlar. Diyorum ki sizi ben zorla izletmiyorum. Yani beğenmiyorsan kardeşim gelme benim kanalımı izleme. Doğru değil mi arkadaşlar? Neymiş kurgumuş bilmem neymiş. Şu işaretleri ben mi yapıyorum yani kurgu? Her şey gözünüzün önünde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kurguysa kurgu. Bir dizi oluyor ama diziyi vay hafta gelsin de diziyi tekrar seyredeyim diye bakıyorsun. Benim de YouTube kanalım var. Define İşaretleri Atölyesi. İster kurgu yaparım, ister oynarım, isterim böyle doğada kayaları çekerim hiç konuşmadan boş boş. Senin onu bana söylemeye hakkın yok ki. O zaman gerçeklerini çekmek istiyorsan, iyi anlatıyorsan git o zaman kardeşim kanalını aç, sen anlat. Bizim elimizden gelen bu kadar. Yani bir dizi, adam dizi yapıyor. Nasıl yapıyor? Diziyi de seyrediyorsun, o da kurgu. Niye yazmıyorsun ona kurgu diye? <laughs> Arkadaşlar gerçekten de bazı şeylere gülüyorum arkadaşlar. Bu da bir kurgu mu? Bu işaretler siz görüyorsunuz. Her şeyi takdiri size bırakıyorum. Bizim YouTube kanalımız var. YouTube kanalı benim olduğuma göre ben her şeyi paylaşırım. Ben bir içerik üreticisiyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da doğayı gezerken sizinle gördüğüm şeyleri paylaşıyorum. Buradan bizim yani para için bunu yapmıyoruz inan. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bilgi çok önemlidir. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Şu işareti gerçekten de görüyorsunuz dostlarım. Bak şöyle görüyor musunuz? Bak şöyle yapmış böyle. Ya şu işaret burayı yapılmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yapılmış. Şu işaretin kafasını görüyorsunuz. Yapılmış. Burayı bakıyor. Buradaki bu şey yapıştırma. Görüyor musunuz? Şurası yapıştırma. Burayı bunların içinde değerli bir şey verirse aldatmaca da yapılıyor. Açacağız. Diyor ki kasadan niye az bir şey çıkıyor? Bu kadar burayı figür yapılmış gördüğünüz gibi. Hepsinden dolu çıkacak diye bir şey yok. O zaman adamlar paralarını, o medeniyetler, eşkıyalar da paralarını hepsini aynı yere gömmezlermiş ganimetlerini. Ayrı ayrı gömerlermiş. Seni şimdi burada uğraştırırlar. Gördüğünüz gibi burada bir ne güzel bir yılan kobra kafası gibi yapmış görüyorsunuz. Buradan da içeri giren mahzen var. Şurada da orijinal sunak işareti var. Bunlardan biz yapıyoruz. Kurgu diyen KK'ler. Şimdi geldiğimiz gibi arkadaşlar Şu kafa burayı bakıyor. Bu nasıl? Görüyor musunuz? Bu niye burayı bakıyor? Bak. Görüyor musunuz? Bak. Yapıştırma. Şu kafa da bu yana bakıyor. Bir figüre benzetilmiş. Görüyor musunuz? İki kafa bir. Bu da, buna da cihaz tutulacak. Burayı da tutulacak. Yani arkadaşlar biz neleri gösteriyoruz? Kimseler bizim değerimizi bilmiyor. Adamlar gidiyor laf yapıyor. Buradan baktığımızda şuralar kesilmiş bak. İnsan eliyle bak. Görüyor musunuz? Buradan içeri giren bir mahzen türü verilmiş. Kapatılmış. Görüyorsunuz. Burada kesme al. Her şey insan eliyle yapılmış al. Duvarlar burada. İçeri giden bir mahzen türü var burada. Görüyorsunuz. Şuraya gelelim. Bu ne bu? Şu taş bir figüre benzetilmiş. Şuraya bakalım. Bu ne? Al. Alın size canlı örneği işte arkadaşlarım. Daha ben ne yapayım sizin için? Al. Alın. Gördünüz mü kasayı? Alın. Alın. Kasaya bakın. Allah'ım yarabbim. Çok güzel bir gizli yer yapılmış bu mesela. Oo. Orasan dökülerek kasa yapılmış burayı. Manyak bir kasa hem de. Orijinal bir kasa. Of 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 of. Dur hele. Çok büyük bu. Evet. Şuraya bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle kesilmiş. Şurası orasan üst tabakası. Şöyle. Bunu çıkaracağız şöyle. Orasını biraz kırayım. Gördünüz mü? Bunu da açmaya, buna da cihaz tutalım doluysa bunu da, bu büyük bir kasa ama görüyor musunuz arkadaşlar? Oo, kesilmiş, yapıştırılmış. Görüyor musunuz? Şu işçiliğe bakın. Nasıl kesilmiş. Kapak olsun o diyenlere. Buradan geçelim. Buradaki bu işaretimiz. Şurada şöyle kafa, iki kafa birbirine bakıyor. Şura kesilmiş dedim, mahzene bakıyor. Ama şu da yapıştırma. Görüyor musunuz? Bak. Şurada da X işareti yapılmış. Star Wars işareti gibi yapılmış. Görüyor musunuz şurayı? Yosun tutmuş. Görüyor musunuz? Star Wars işareti gibi yapılmış. Evet. Bak. Bu da kapatma. Bunun kafası da buradaki şu hayvan figürüne bakıyor. Hani ilk başladığımızda göstermiştim ya bak. Bakalım. Evet. Görüyor musunuz kapatmaları? Bak. Kapatma.
Kapatma. Bunların videosu gelecek arkadaşlar. Burası altını bak şu altı tutsun diye desteklenmiş. Görüyorsunuz. Burası yapıştırma. Bunun içine de bakılacak arkadaşlar. Burada bir Star Wars işareti yapılmış. Bunun içinde de bir şey var. Gördüğünüz gibi şurada da bir kaplumbağa var. Kaplumbağa diyorum, kurbağa, zıplayan kurbağa. Bakalım nereye bakıyor, ona bakacağız. Gerçekten de süper işaret. Daha şuradaki zaten bu işaret her şeyi ele veriyor. Burada ne var? Burada da bir horasan dökülmüş belli. Burada da bir kasa var bak. Görüyor musunuz kasayı? Bak. Yapıştırmayı görüyor musunuz? Burada. Buradan gidelim şu kurbağanın baktığı yönde şu yavrunun zıplamaya hazır yönüne bir bakalım. Bu yana doğru gelelim. Böyle. Bu yana doğru geldik. O neredeydi? O buraydı. O buradan böyle baktık. Buradan böyle baktığımda o burayı bakıyor. Şöyle yukarı baktığımda orada bir mağara var arkadaşlar. Mağara gibi bir delik var. Orayı çıkacağım. Sarp biraz. Şu demiri burayı bırakayım. Bir şey var mıdır içinde acaba, ayı mayı? Buralarda ayı çok yaşıyor çünkü. Ama ayı çıkabilir mi? Burayı çıkamaz ayı ya. Domuz da çıkamaz. Şöyle burayı çıkmak istiyorum. Şuradan çıkacağım. Şu kasa mıydı? Buna da indiğimde bakacağım da nasıl çıkacağım. Ayağım kayarsa düşebilirim. Burası sarp çünkü. Şöyle yapalım. Allah bismillah. Şöyle. Bu yanı mı geçeyim başta? Şu kaya tutar mı? Ben buradan çünkü basamak gibi yapmışlar buradan. Şöyle. Şöyle. Öyle. Evet. Lambayı aşağıda unuttuk ama. Tüh. Çantada kaldı lamba, görüyor musun? Buradan. Evet. Burası manyak bir yer ha. Şurada bir sunak yapılmış. Oo. İşçiliğe bak. Görüyor musunuz işçiliği? Ne diyor burada bir saklamalar olduğunu sunak da. Şuraya gireceğiz. İçeride bir şey yok herhalde. Şu elektriğimizi açalım. Ne yapacaksın? Telefonunkini açalım. Arkadaşlar.
Şu telefonunkini açalım ki lambayı aşağıda unuttuk. Çantada inmeyelim bir daha. Şurada bir kesme. Şuradaki sunağı görüyor musunuz? Süper bir sunak. Oval küçük oyma diyor diyelim buna, sunak demeyelim, küçük oyma. Bu saklamaların olduğunu söylüyor. Oradaki büyük de biraz daha buraya geldik, küçüldü. İçeri girelim. İçeride kasalar var mı? Şurada bir havalandırma. Görüyorsunuz, bir havalandırma var. Burası da bir koltuk gibi yapılmış. Görüyorsunuz, burası bir koltuk gibi yapılmış. Bir koltuk gibi, evet, oturabilirsin. Koltuk, şöyle çıkalım. Buralarda bir şey var mı? Buralarda bir kasaya benzer herhangi bir şey yok. Şurada ne var? Başka bir şey yok. İnce bir işler var. Poşete benzemiş, yırtılmış, kurumuş. Naylon bir şey. Burada bir kasa yok. Burası bir koltuk gibi, görüyor musunuz? Burası bir koltuk yapılmış şahsen. Buradan demek ki şuraya oturuyordu. Delikten gözlüyordu. Şöyle oturalım biz şimdi. Görüyor musunuz? Şöyle içeri dışarıyı geçenleri gözlüyoruz. Zaten bu bölgede araştırdığımızda karşı tarafın o tepe tarafı kervanların geçiş güzergahıymış, İpek yolumuş, ticaretin sağlandığı yermiş o tepe, tam karşının arka tepesi. Demek ki buradan gözetliyorlarmış. Belki burada kışın yağmurlama zamanlarında küçük bir grupsa buradan nöbetçi kulesi olarak kullanıyordu. Öteki eşkıyalara haber veriyordu. Görünmemek için çok güzel bir sistem. Havalandırma bile yapılmış. Belki de kışın buraya kapatıyorlardı ağzını. Gördüğünüz gibi şu tepede kervan yolu geçermiş. Manyak bir yer ama burada bir şeyler saklamıştır bunlar. Bunu buraya yaptıysa, buradaki bu havalandırma burada yaptıysa, burada da bunu, o zaman burada bunun bir hazinesi olması gerekecek. Şöyle bakalım. Burada içinde göremedim. Buraya gene bir cihaz tutmamız gerekecek duvarlarına. Şurada sunak burada. Ama oval yön böyle veriyor. Böyle döndüğümüzde ne var ki burada? Oo! İşte bu.
İşte bu arkadaşlar. Gerçekten de işte bu. Şu telefonumuzun şeyini kapatalım, ışığını. Şöyle gelelim bak gösterelim size. Şöyle duralım. Pis bir yer çünkü. Kafayı gördünüz mü? Bir figür. Bir tane de bir kafa. Oo, harika bir şey bunlar ya. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? O tutturma. Oradan o şekil. Buradan böyle iniyor. Buradaki yukarıdan görüyor musunuz? Şuradan şöyle böyle burası böyle iniyor. İki tane figür. Bir şu domuz kafası da değil. Bir çeşit bir kafaya, bir goril kafası gibi yapmışlar. Ya şu da bir aynı böyle bir değişik bir kafa. Bir hayvan figürü ama şu ortayı küçük orasanla sıkıştırmışlar. Bir kasa. Manyak bir kasa yapmışlar burayı ya. Acayip kesmişler ya. Oo. Mağarada inanılmaz kaya kasası. Suratlara bak. Şöyle inelim. Arkadaşlar şurada kesme vardı. Görüyor musunuz suratları? İki tane surat. Bir, iki. İnanılmaz bir şey. Şurada da küçük sunağı vardı. İlk başta da büyük bir sunak vardı biliyorsunuz mağaraya tam girdiğimde. Buralara da murç izi vurulmuş. Zincir gibi. Bir, iki halkası gibi. Şurada da bir tanesi. Şöyle baktığımızda altı uçurum. Şöyle girdiğimizde görüyor musunuz? Tam mağaranın girişine iki tane surat yapılmış ve yapıştırma. Bir, iki. Şuraya bak. Şöyle yaklaşalım. Şöyle düşmeyelim de. Görüyor musunuz yapıştırmaları? Harika bir şey ya. Bu kasayı nasıl açacaksın ki? Bu buraya en az 4 kişi gelmen lazım bu kasayı açman için. İnanılmaz bir kasa. Bunları çıkarmak çok zor. Duramıyorsun. Adamlar bunu o zaman nasıl yapıştırmış? Şu arkaya ortaya takviye orasan yerleştirmiş şuradan. Bunu böyle bir çıkaracaksın, cangır diye içeri paralar düşer. Ya da içinde dostlarım. Delik, delik yapıldı. İçine yerleştirildi. Bunları da figür olarak burayı yerleştirildi. İnanılmaz bir şey. Çünkü yerleştirirken şu burnu kırılmış görüyorsunuz. Çok güzel ya. Yavrulara bak ya. Ben buradayım diyor ya. Şurayı bak ya. Şuradaki kesmeyle vermişsin. Surata bak. İnanılmaz bir şey. Arkadaşlar böyle işaretleri kim bulur? Zirve adamı bulur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kaya kasasını da açmayı düşünüyorum ama dur bakalım, her şeyin bir zamanı var.
Bir güzel yani bir bu bölgeyi bir daha şimdi cihazla bir daha bir bakalım. İçini tam böyle onun videosunu da paylaşalım. Neden diyeceksiniz? Cihazla burayı dedektör tutarken ötüyor mu ötmüyor mu bunu da sizinle onun videosunu çekeceğim. Bugün keşif amaçlı geldim. Gerçekten de süper bir video görüyorsunuz. Pardon, süper figürler. Görüyor musunuz kafaları? İki tane bir kafa. Gerçekten de tam içerisi bir mağara. İçini gördünüz. Tam mağaranın girişine görüyor musunuz? İki tane kafayı yaparak kasayı yerleştirmişler arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Zirve adamı gene zirvelerde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.